Evet arkadaşlar, herkese uzun bir süre sonra tekrardan merhabalar. Saatimiz sabaha karşı 4'ü gösteriyor. Bindik teknemize. Hadi bakalım gideceğiz. Evet. Geliyorum. Geliyorum. Geleceğim. Ne? Sardı mı? Evet, daha bismillah dedik. Sağ olsunlar her tarafa ağ attıkları için, hiçbir şekilde denetim olmadığı için bir tane ağa takıldık. Ama şu an iyiyiz. Herkese tekrardan merhabalar. Avımıza başlayacağız inşallah. Şu an zifiri karanlık. Orada aydınlık. Burada ay. Bakalım buluşacağız. Yine tekrardan sizle birlikte olacağız. Açtım açtım. Işık bende var. Şu an Karapınar'dayız. Bakalım. Kalamar avına çıktık. Ardından güneş ışığıyla birlikte güzel balıklara doğru gideceğiz. Çekemedim, çekemedim. Vallahi billahi çekemedim. Katliamcı. Çupralar, mercanlar, kalamarlar, sübyeler. Şu arkadaki baba kalamar. Şöyle şu kadar. Göstereceğim, hepsini göstereceğim. Beklemede kalın. Hala hareket ediyor, hala. Aynı kovaya koyduk da neyse, ayıracağız onları, ayıracağız. Amma mürekkep bastı Efe ha. Maşallah. Zokalara bastı vallahi. Zokalar orada. Zokalara kaldı orada. Orada da zoka var. Hadi bakalım. Şu güneş de bir de olsa çekim yapacağız da. Şahar Reis yakaladı hepsini. Efe Reis. Efe Reis, ben kendimkini çekemedim.
Maşallah.
Al bakalım Efe Reis. Bak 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 baba.
Oh, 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 oh. Mırmır nereden geldi ya?
Birader. Allah Allah, oldu. Benim de bir şey alıyor. Şurada bak. Vallahi çok felaket bir şey asıldı.
Nereden geldi ya?
Mırmır geldi vallahi, helal olsun. Güzel asıldı ama ha. Ben tam da bana da bir şey asıldı. Ben şey yapamadım.
Abi.
Çekemedim.
Var ya, keşke 10 paket alsaydık mamunu ya.
Helal birader. Bir şey olmaz birader, asılır.
Yemin ediyorum böyle giderse yandık yani biz. Mamun bitiyor yani.
Efe Reis. Katliam yaptın Efe Reis. Ne geliyor Efe Reis?
Bir şeyler yedi.
Teknemizin güzelliği.
Ya mırmır ya çupra.
Allah mırmır gibi duruyor ama yine sen bilirsin. Yok mırmır o. Of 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 of.
İnşallah ya maşallah çupraymış.
Şu oğlum kardeş.
Baba lider.
Katliamcı oldun başımıza ya. Bizimki duruyordu hala. Maşallah birader.
Aynen lider.
Evet Şahan Reis. Yaptın yemin ediyorum yaptın. Çupracı Şahan geri döndü yemin ediyorum. Çupracı Şahan. Hadi Şahan Reis. Maşallah maşallah. Oğlum kola la la içeri al. Allah seni ne yapmasın he mi birader.
Ulan yine mırmır geldi.
Ana nereden çıktı bu mırmırlar ya?
Allah Allah.
Baba mırmır ha mırmır da. Güzel yani. İyi boy. Helal sana birader. Maşallah.
Devam.
Katliam. Katliam devam. Hadi birader. Maşallah maşallah maşallah. Çupra. Artık yeter mırmır istemiyoruz çupra. Maşallah birader. Şahan Reis. Çupracı Şahan. Vurdun baba. Helal birader. Bak çupralar uçuyor.
İyi toplamışız.
Yuttu mu? Kamera yetişmedi, yetişmedi.
Maşallah.
Yetişmedi kamera, yetişmedi. Bak vuruyor bak bize de vuruyor bak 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 Allah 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 almadık kafayı şeyi kapatmamışım. Alamaz tabi. Çıkardım mı? Yetişemiyorum artık, yetişemiyorum. Yetişemiyorum hızına. Nasıl çekeceğimi şaşırdım. Maşallah maşallah. Hadi birader. Maşallah. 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 Çupracı birader. Şahan Reis kaçtan oldu ya? Sayamıyoruz, içinde göremedik daha.
Oldu bir şey. Hep aynı bu.
İşte bekliyoruz. Bas.
Helal abim.
Helal birader. Kayda bastın mı?
Bastım.
Hadi bakalım. Biz de bir yakaladık bir sifte yapak artık.
Ey maşallah.
Ulan.
Of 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 of.
Ah. Oğlum mırmır almıyor bizi.
Abi kamış kırılacak ya.
Allah.
Ey maşallah, ey maşallah, iki tane hem de.
Allah. Allah. Allah.
Kaldır artık, kaldır.
İçini alamadım.
Oh maşallah.
<laughs> Allah düştü bir tanesi.
Mercan mı?
Mercan.
Oh maşallah.
Pangiri mercan. Güzel mercan.
Maşallah maşallah maşallah.
Birader.
Rastgele.
Eyvallah. Birader yemin ediyorum var ya.
Babaşko geldi galiba.
Mahvettin sen ortalığı ya.
Babaşko geldi galiba.
Kardeş mahvettin ya.
Yani
Oh.
küçük balık gelmiyor. Öyle söyleyeyim yani. Nasıl bir yem takıyorsan.
Oh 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 oh.
Of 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 of. Maşallah. Birader. Felaket felaket felaket.
Balıklar hava aydınlandıkça irileşiyor.
Felaket.
Lan! Elime ısırdı.
<laughs> Maşallah. Çıkmıyor da ha. Çıkacak mı? Çıkar mı Şahan Reis?
Bakacağız.
Balık daha büyük. Hangimiz daha büyük balık çekti?
<laughs>
Söyleyin bakalım hadi. Hadi bakalım hangimiz aynı anda hangi balığı güzel çekti? Getir yan yana. Bir tık benimki gibi.
Evet, seninki bir tık.
Bir tık.
Evet.
<laughs> Olsun. Boynuz kulağa geçer. Şu güzelliğe bakar mısınız? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Maşallah maşallah maşallah. Akıyor ya, akıyor akıyor. Katliam yine katliam. 2024'ün en iyi katliamı çupracılar. Bak. Elinden küçük salmıyoruz. Elden küçük salmıyoruz birader. Ona göre. Maşallah.
Artık aksiyonlu çekeceğiz.
Hadi Şahan Reis. Bakalım bir. Kadar izledik. Çek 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 çek. Çek. Çek Şahan Reis çek.
Abi oltayı çek oltayı.
Çekiyorum oğlum oltayı şu an. Of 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 of. O nasıl kafa atma ya? Sen de ona kafa at gelsin. Geldiğinde ilk kafa at. Hadi. Hadi lan. Asıl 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 asıl. Kaldır. Aa, maşallah maşallah. Birader. Vallahi billahi mahvettin ya. Mahvettin ya. Mahvettin ya. Öyle.
Eh maşallah.
Gel buraya.
Oo Baba Gopez.
Gopezciyiz. Severiz.
Vallahi vallahi.
Parladı mı? Parlaklığı alamıyorum. Göster Şahan Reis.
Evet.
Ey yavrum be. Öf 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 öf. Rekor. Geldi, rekor geldi. Geldi 800 900 var.
Biraz daha kaba bu.
Geldi. Helal olsun. Yem mamun.
Daha kaba.
Aks.
Yanakta.
Helal birader. Maşallah maşallah.
Biraz.
Islattı hepimizi maşallah. Videoya.
Evet.
Çok fena kafa vuruyor mercan.
İnşallah.
İnşallah.
Ama çupraya benziyor, çok felaket. Bak ne dedim?
Kaldır kaldır kaldır.
Ne dedim? Mercan demedim mi?
Ey maşallah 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 maşallah.
Mercan demedim mi? Ama mercan 2.
Ey maşallah.
Eyvallah birader.
Babaçkolar da burada.
Baba.
Devam.
Devam ki. Efe Bey, biraz sessiz olur musun? Çocuk uyutuyoruz burada. Bu ne ya? Rekor mu bu? Getir bakayım elini. Öf, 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 öf. Lan lan birbirine kattı her yeri. Lan. Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Ey maşallah. Şuna bak be. Kiloluk var mı birader? Maşallah. Katliama bak katliama. Yavrum benim.
Buyurun.
2024'ün en iyi balık avı. Bizde.
Maşallah, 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 maşallah.
Katliam.
Maşallah, maşallah.
Zoom gel.
Allah nazardan saklasın. Maşallah.
Buraya bak.
Oo, bakayım. Ay oynuyor da.
Şunu da göstermek istedim sizlere arkadaşlar. En ufak böyle yaprak bile denize atmıyoruz. Yani lütfen bütün arkadaşlar da bunda zaten hassasiyet gösteriyor. Zaten balıkçı olan insan, yani balığa gönül vermiş insanların hiçbiri denize ben çöp attığını görmedim. Olsun, ben de burada bir balıkçı arkadaşınız, kardeşiniz olarak sizlerle bunu paylaşmak istedim. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Şahan Reis, el salla. Şöyle yine pozumuzu verelim. Bak bak. Geldik. 2024'ün en iyi balık avı. Daha da üstüne tanımayız. Biraz önce pis göstermiştim içini. Her avdan sonra temizliyoruz. Bilginize. İyi hafta sonları.